Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz oluşumlar Nevşehir, Ürgüp, Göreme, Avanos buralarda çok fazla. Bunlara biz peri bacası diyoruz. Peki peri bacası nedir? Arkadaşlar peri bacası yine volkanik kayaçlardan oluşmuş volkanizmanın, yani milyonlarca yıl önce volkanizmanın püskürük dediğimiz lav püskürtüyor mesela. Püskürük dediğimiz çökeller, yani volkanik püskürükler zamanla çökeliyor ve tüf, yumuşak tüf, yani kül gibi düşünün, kül gibi yeryüzüne çökeliyor. Bu tüfler, yani şu şapkanın altındaki tüfitik killer, tüfler hafif malzeme, çok hafif malzeme, yumuşak malzeme. Bunun üstüne tabii bunlar milyonlarca yıl öncesi volkanik hareketlerden bahsediyorum arkadaşlar. Tabii bunların üstüne büyük, yani daha ağır malzemeler sedimantasyona uğrayarak geliyor, çökeliyor. Ya sedimantasyon nedir? Rüzgarlar, işte akarsular, yağmurlar, buzullar eriyip işte taşları, kayaları aşındırıp yeni, yani bu tüflerin üzerine yeni bir çökel getiriyor. Bu gelen çökeller tüften daha ağır olduğu için tüfü sıkıştırıyor gördüğünüz gibi. Tüfü sıkıştırıyor, bir basınç uyguluyor. Tabi rüzgar, yani yine rüzgarın büyük etkisiyle bu tüfle üstteki sonradan çökelen ağır malzeme, ağır malzeme diyorum, bu kum taşı olabilir, çakıl taşı olabilir arkadaşlar. Ağır malzeme sabit duruyor. Altındaki sıkıştırdığı yerde sabit duruyor, yanları aşınıyor. Bakın, yanları aşınıyor. Ve bu peri bacası ismini verdiğimiz yapılar oluşuyor. Bakın, alttaki yumuşak malzeme, üstteki ağır malzeme, sağlam malzeme. Rüzgar üsttekini kolay aşındıramıyor. İşte nedir? Alttakini kolay aşındırıyor ama sıkışmış yer aşınmıyor. Sıkışmış yer aşınmıyor. Sağı solu aşınıyor ve bu yapılar meydana geliyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünün şimdi bir de. Bu alta tüfler çöktü. Tüfitik killer, tüfler çöktü. Bakın. Komple bir tabakaydı. Üstüne ayrıyetten yine sedimantasyona uğradı ve yeni malzeme çöktü. Bakın. Yeni malzeme çöktü.
Yağmurun etkisiyle, rüzgarın etkisiyle nedir? Aradan işte çatlaklar oluşmaya başladı. Nevşehir'e gelenler görmüştür. Böyle yeni yeni oluşan peri bacaları var. Çatlaklar oluşmaya başladı, sular gitmeye başladı derken üstteki ağır malzeme kaldı. Yani onu da aşındırmış ama zor aşındırmış. Onun sıkıştırdığı, preslediği, basınç uyguladığı alttaki tüfitik killer kaldı. Aşınınca da üstteki malzeme geniş, alttaki malzeme yumuşak, erimiş bir şekilde bu güzel yapılar ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani bunlar, bu da bir sedimentasyon geçiriyor aslında. Bu peri bacası oluşumları da bir sedimentasyon sonucu. Yani hala da günümüzde de oluşumlar var. Evet ve şimdi dikkatimi çekti. Bakalım kameradan gösterebileceğim mi? Evet. Harika büyük kertenkeleler. Evet. Ya bu tüfler mesela. Bu kertenkeleler buralarda çok oyuk görürüz. Tüflerin içinde çok fazla oyuk görürüz arkadaşlar. Bu oyukların yani yuva yapmış işte kertenkeleler, tilkiler, hayvanlar yuva yapmış. Bunun sebebi yine yumuşak, kolay işlenebilir olması. Ha nedir? Eski yerleşim yerleri mesela buralarda böyle bu peri bacalarının içini oyup barınak olarak kullanmışlar zamanında. Ha bu nedir? Tüfler kolay oyulabiliyor. Kolay oyuluyor, kolay işleniyor. Dediğim gibi yumuşak malzeme. Üstteki de ağır, sağlam malzememiz. Presliyor, sıkıştırıyor. Burası kalıyor. Mantar şeklini almış arkadaşlar. Gayet güzel yapılar. Şimdi ben yol kenarında hızlıca değindim. 2-3 tane peri bacasıyla Nevşehir'in güzelliği anlatılmaz. Ben burada sadece jeolojik olarak peri bacası oluşumundan bahsettim. Nevşehir'i gezmediyseniz gezin diyorum. Araştırın diyorum. Kesinlikle kaçırmayın. Türkiye'nin en önemli yerlerinden birisi bence. Evet arkadaşlar. Seyyah Hertel'den videolarını yayınlamaya devam edecek. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.